Evet. Herkese merhabalar. Bugün size çok uzun değil ama böyle 200 kilometrelik bir yolda 2022 model 1.0 TCe x-tronic şanzımanlı Clio ile yapılan yolculuktan belli kesitler alacağım. Bu kesitlerde sizinle beraber konuşacağımız şeylerden biri yakıt, İkincisi şanzımanın performansı, üçüncüsü aracın yol tutuşu. Bununla ilgili kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Aracı Ocak ayından beridir kullanıyorum. Şu anda Gaziantep'ten çıktım. Adana'ya doğru gidiyorum. Bu yolu belki bilenler bilir. Antep-Adana otobanı diye geçer. Devlet otobanıdır, özel değil. Uzun yıllardır var bu yol. Yanlış değilsem rahmetli Özal zamanından yapılmış bir yol. Bu yol depremde şu an tadilatı var. Çünkü 6 Şubat 2023 depreminde büyük hasar aldı. Şu an aslında o deprem merkezi üstünden çıktım ben. O deprem merkezi üstünden sonrasında yol çalışmaları başladı. Fayın birincisi orada kırılmıştı. Pazarcık olarak biliniyor. Şu an Nurdağı'na doğru gidiyoruz. Benim aracım 2023 çıkışlı. Ocak ayının sonuna doğru ben aracı bayiden teslim aldım. Yaklaşık 12.700 kilometre yol yapmışım şu anda anlık olarak. 12.000 kilometre içerisinde Adana'ya çok fazla gidip geldi bu araç. O yüzden bu yollara alışkın açıkçası. Ben de bu sefer bu araçla beraber sizlere belli şeyleri anlatıp bilgilendirmek istiyorum. Teknik olarak baktığımız zaman Clio'nun insanların zihniyetinde yıllardan beridir süregelen bir az yakan şehir içi, hatta şirket arabaları segmentinde olan bir araba. Bu segmentte 2019 itibaren, 2019'un ikinci 6 ayından itibaren Clio 4'ün üretim bitti. Clio 5'e geçtiler. Yanlış değilsem bunu tamamen aklımdaki kendi bilgimle söylüyorum. Net yani kesinliğini net hatırlamıyorum. Ama 2020 model olanların hepsi bu şekilde Clio 5 olarak çıktı, ondan eminim. Bu araç x-tronic şanzımana sahip. X-tronic şanzıman nedir? 2020'de Clio ile beraber tanıdığımız bir şanzıman aslında. Daha önce kullanıldığı marka Nissan olarak biliyorum. Nissan bu şanzımanı kullanmaya başlamış.
Bu şanzımanın aynı mantığıyla çalışan bir şanzıman daha var. Aslında piyasada çok fazla bilindik. Herkes Clio'larda CVT var olarak söylüyor ama bu yanlış bir bilgi. Clio'larda CVT yok. Clio'larda x-tronic şanzıman var ama mantık açısından CVT ile aynı. Yani bu arabalarda hem Japonlardan yani Japonlardaki şanzıman ve Clio'daki yeni Clio'lardaki şanzımanın şeyi aynı. Mantığı aynı. Bu arabalarda Alman arabalarında gördüğümüz alışılagelen DSG şanzımanın disk değiştirerek kademeli olarak, pardon kademeli değil, DSG şanzımanlarda gördüğümüz, bildiğimiz disk değiştirerek artan bir şeyi yok. Mantığı yok. Bu x-tronic için de aynı şey geçerli. CVT için de aynı şey geçerli. Şu an buralarda birazcık yutkunuyorum. Nefesim es veriyorum yani. Bunun sebebi de tam olarak deprem bölgesinden geçmemizden kaynaklı. Burası Nurdağı. Hatta şöyle yolları da az çok belki kamerada çok belli olmuyordur. Göstereyim. Burası tamamen Nurdağı tünellerinden, hatta yoldaki çatlakları az çok görebiliyorsunuz. Burası faydan dolayı kırılan, depremden dolayı kırılan otoyolların çatlaması. Hatta bakın şuraları da şöyle göstereyim. Araç da çok fazla sendeliyor burada. Hızımızı da çok yapmadan şu yokuşu bir tırmanalım. Evet, hatta şöyle sizlere de göstermekten elimden geldiğince göstereyim. Şöyle sol tarafımız güneşin tam altında kalan yer Nur Dağı olarak biliniyor. Depremde hasar alan, en büyük hasarı alan Gaziantep'in ilçesi. Nurdağı 1, İslahiye 2 olarak biliniyor. Zaten fay Pazarcık'ta kırıldı. Pazarcık merkez üssü olan depremde Pazarcık'a burası yaklaşık 40 kilometre civarında. Hatta şuradan şöyle göstereyim. Dağa doğru tırmanıyoruz. Karşıda rüzgar güllerimiz de var. Burası bir yokuş. Gerçekten de dik bir yokuş bu arada. Evet, tekrar konumuza dönelim. DSG şanzıman mantığından çok farklı çalışıyor. Bu tamamen kademeli bir şanzıman. Kademeli dediğimiz zaman aklımıza ne geliyor bilmiyorum. Ben olayın mantığını bilmediğim için ilk başta kademeli deyince yani diyordum hani yine bir şanzıman şey mantığı var herhalde, bir disk mantığı var diye düşünüyordum. Ama araştırınca öyle olmadığını fark ettim. Bakın burası tamamen böyle kırık faylarla beraber. Hatta burada tek şeride düşeceğiz şimdi.
Evet, şöyle. Çünkü burada da viyadük çalışması var. Bu viyadüğü herkes Jackie Chan'ın film çektiği viyadük olarak biliyor. Şu an tırmandığımız viyadüğü. Ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. O şekilde.